Şöyle biraz daha farklı bir bakış açısıyla soracağım. Çünkü biliyorsunuz evet Kılıçdaroğlu kazanamadı. Sadece o değil, Millet İttifakı kazanamadı. Elbette birçok faktör vardı.
Evet, hep beraber kaybettik.
Ama ittifakın gücünü gösterdi. Yani farklı tandanslı partilerin bir araya gelebileceğini, aynı hedef için çalışabileceğini yine bir anlamda gösterdi. Ama kazansaydı çok büyük bir icat yapmış denilecekti, belki takdir edilecekti.
Tabii tabii, büyük büyük stratejist, kurmay deneyecekti.
Kaybedince değil mi? otuz dokuz vekil verdi, işte şu oldu, bu oldu diye de eleştirildi.
Evet.
Ama şimdi Erdoğan ve Bahçeli aynısını yapıyor sanki. Yani e, baktığınızda bu C H P'li büyük şehirleri almak için de en çok aynı ruhu ortaya koyuyor. Yani Erdoğan ve Bahçeli biraz ters köşe yaparak sorayım istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun izinden gitmiş olmuyor mu o zaman?
Şimdi e, yani şöyle bir şey var.
Paradigmaları konuşuyoruz ya.
Tabii Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi, e, İyi Parti ve e, Meral Akşener'e göre ittifaka daha sadık.
Çok güzel yerden yakaladın.
Hı, evet,
Yani
Heh, heh.
evet.
daha sadık.
Biz bu farkı ortaya koyduk. Ramazan bizi yanlış anladı.
Daha sadık. Şimdi böyle olunca
Sözünde yani.
Peki, seyirci de yanlış anladıysa
onların birlikteliği, uyumu,
Siz devam edin.
seyirci lehine katkı yapmış olsun.
uyumu, birlikteliği e, herhangi bir şeye uğramıyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani sarsıntıya, krize, e, güç kaybına, itibar kay e, itibar kaybına, imaj kaybına uğramıyor.
Daha da güçleniyorlar.
Şimdi ama Millet İttifakı'nda yani kaybedebilirsiniz seçimi. Aldığınız netice çok ciddi bir netice. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, Cumhurbaşkanı adayı oldu. Ee, normal şartlarda partisinin aldığı oyun iki katı oy aldı. Şimdi büyük başarı.
Kesinlikle.
Bunu göz ardı ederek, yani bunu göz ardı ederek sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde elli oyu vardı, yüzde kırk oyu vardı, yüzde kırk beş oyu vardı da e, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekizde kaldı gibi.
Ecevit'in rekorunu kırdı.
O süreçteki bir ton e, işte oturma, kalkma, amuda kalkma, takla atma işlerini görmezden gelerek e, İyi Parti, C H P'nin içinde bir kaynama oldu. Bakın. C H P'nin içinde. Değişim, şeyde hemen seçimden sonra ee, işte değişim falan filan, onun üstüne Meral Hanım'ın da biz tek başımıza müstakilen e, hür ne demekse anlamadım.
Seçim öncesi mi diyorsunuz? Hı hı, hı hı. Hür.
Hür ne demek ya?
Hür değil miydin, esir miydin?
Yani esir miydiniz? Mahkum muydunuz? Neyse, saçma sapan siyaset üretiyorlar. Saçma sapan söylemlerde bulunuyorlar. Ee, böyle bir şey yani ittifak Milleti atom yani dağıldı, paramparça oldu.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ortamda e, karşılarındaki ittifakın daha makul, daha akılcı güç, strateji ortaya koyarak belediye başkanlıkları kazanması kadar doğal, normal bir şey yok ki. Siz niye güç birliğini tam sağlıklı, doğru yapıyorsunuz diye eleştiremezsiniz ki. Ne diyorlar? Kumardan maksat ütmek.
Aynen.
Yani elbette ki AK Parti'de, M H P'de belediye başkanlıkları kazanmak isteyecek. Siz de isteyeceksiniz.
C H P'den belediyeleri almak da isteyecek.
İsteyecek tabii yani.
Doğru stratejiler
Bu, bu, bu
Siyaseten haklı
yaptı.
siyasetin,
yani.
Evet. Aynen öyle.
siyasetin doğası bu.
Tabii.
Siz niye beraber, siz niye beraber olamıyorsunuz?
İstemese garip olur.
İşte Ramazan Bey'le ters düştüğümüz nokta burası.
Yani siz niye beraber olamıyorsunuz? Şimdi Türk milliyetçilerini diyoruz ya, e, Tayyip Erdoğan lideri mi? Türk milliyetçilerin bir lideri yok ki.
Hı.
Aynen öyle.
Yani Türk milliyetçilerin önüne lider diye koydukları bu siyasi partilerdeki genel başkanlar Türk mi?
Maalesef.
Sinan Oğan'ı koydular işte lider.
Yani ama bakın hay,
O gerçek Türk milliyetçisi miydi o zaman?
Boynumuzu büktü.
O zaman o da oluyor.
hayır hayır şu ben hepsine diyorum, ne Devlet Bahçeli gerçek anlamda Türk milliyetçilerin lideri, ne Meral Akşener, ne Sinan Oğan, ne Ümit Özdağ.
Yani Ramazan Bey'in söylediğinden yine ben katılıyorum.
Ya kem aletle kemalet olmaz. Sivil bir hareket.
Bağımsız sivil.
Demokrasinin, demokrasinin bütün kurallarını, kurumlarını işletmedikten sonra şura dediğimiz o prensibin bütün kurum ve kurallarını işletmedikten sonra seçme, seçilme, karar alma e, süreçlerine bütününü, partinin bütününü, bütün üyelerini katmadıktan sonra sivil bir hareketten, Türk milliyetçiliği hareketinden bahsedilemez. Bunun için efendim işte Devlet Bahçeli liderimiz, Meral Akşener lideriniz, alın sizin olsun. Sinan Oğan, ya nasıl bir kepazeliktir ya ortaya çıkan sonuç? O arkadaşların hangi yüzle daha hala Türk milliyetçilerinin birliğinden, beraberliğinden bahsedi, bahsetmeleri mümkün oluyor? Maske takıp gezmeleri lazım toplumda, tanınmamak için. Ya bu Sinan Oğan'ın seçimden sonra yaptıkları, Ümit Özdağ'ın seçimden sonra yaptıkları, Ümit Özdağ hangi yüzle İYİ Parti'ye ittifak çağrısında bulunuyor?
Ama şimdi bu şey tabloya göre bence doğru yapıyor.
İsmail abi hiç doğru falan yapmıyor. İYİ Parti Ümit Özdağ muhatap almaz. Ben de olsam ben de muhatap almam Ümit Özdağ tutarsızlığındaki bir siyasetçiyi.
Ki bir duyum aldım. Buğra Kavuncu teşkilatlarına yazı göndermiş iddia. Ümit Özdağ'ın e, ittifak teklifine kesinlikle yanıt verilmeyecek. Bu konuda da konuşulmayacak diye iddia tabii.
Yani muhatap almazlar.
Buğra Kavuncu teşkilatlara göndermiş.
Muhatap almazlar. Ben de olsam İYİ Parti'nin yerinde muhatap almam Ümit Özdağ. O kadar tutarsız, sabah başka bir şey, akşam başka bir şey söyleyen bir siyasetçiyi niye muhatap alsın?
Ama İYİ Parti de oraya çok benzemiyor mu? C H P'ye karşı aynı tutarsızlıkları yapmadı mı?
Ya bak, şimdi G İ K, G İ K kararını konuşacağız ya, İYİ Parti'nin tutarsızlıklarını, çelişkili,
Evet. İkinci dilimde bol bol konuşacağız.
Evet.
çelişkilerini de söyleyeceğiz.
Yani İYİ Parti al birini vur ötekine.
Evet. Evet, maalesef.
Milliyetçi Hareket Partisi Türk milliyetçileri Tayyip Erdoğan gibi birisine mahkum etti. Aynı çelişkiler, aynı tutarsızlıklar, aynı yanlışlık, yanlışlıklar, aynı prensip idealistsizlikler, omurgasızlıklar Tayyip Erdoğan için de geçerli. Diyor ya atalarımız, ey Türk titre ve kendine dön. Bugün particiliği bırakıp bir kenara titreyip kendimize dönmemiz gerekir. Ama maalesef öyle bir vasat da yok yani. Bir kısmımız İYİ Parti'de angaje olmuşuz. Bir kısmımız Milliyetçi Hareket Partisi'nde angaje olmuşuz. Ya hala bir kısmımız Sinan Oğan gibi formüller arıyorlar. İşte Zafer Partisi, Ümit Özdağ gibi bir e, kişiliğin peşinden gidebilmek için bilmiyorum. Nasıl bir e, akıl e, olması lazım? Akıl tutulması ya. Şimdi onun için biz bu seçimler seçimlerde hep beraber altın tepsi içinde belediye başkanlıklarının büyük çoğunluğunu Ak, şey Millet Cumhur İttifakı'na sunacağız. İnşallah bunda e, ülkücü, Türk milliyetçisi, namuslu, düzgün, dürüst belediye başkanlıkları kazananlar olur.
Adaylar olur.
Şimdi bakın size enteresan bir bilgi aktarayım.
Şimdiden kesin dediniz ama.
Şimdi, e, şimdi size enteresan bir bilgi aktarayım.
Büyük ihtimal mi diyelim?
Mesela Murat Kurum'a direnen bir ekip var AK Parti'de. Eski Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir'in yalama yutma ekibi diyor ki ya biz bu Murat Kurum'la bu işleri yapamayız, bize göre bir adam olsun.
Kimi istiyorlar mesela onlar?
Bilmiyorum ben.
Ali Yerlikaya'yı mı istiyorlar?
Ali Yerlikaya, Ali Yerlikaya'yı M H P kabul etmez.
Hmm.
Mesela M H P, bakın size daha daha detay vereyim.
Birazdan bir anket var. Bir anket var, çok enteresan ama.
M H P, M, M H P'de mesela Bahçeli Murat Kurum'a sıcak bakıyor. Celal Adan gibileri de şeye bakıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya sıcak bakıyor. Şimdi yani iş dönüşmüş menfaat paylaşımına. Biz nasıl götürürüze dönüşmüş iş. Altta adam diyor ki hani beşli çete falan diyorlar ya, öyle çetecikler oluşmuş, adacıklar.
Parti içinde diyorsunuz. AK Parti'nin.
Şimdi AK Parti kazandığında C H P'de de var tabii.
Bütün partilerde var mı Mehmet Bey bu? Bütün partilerde yok mu?
C H P'de de var.
Bunun nedeni biraz da siyasi partiler yasası değil mi?
İmamoğlu, İmamoğlu kendi ekibinin dışında, kendi ekibinin dışında kimseye bir iş koklatmadı. Adamı teş örgütlerinden çalışan kimse almadı. Boşuna C H P'liler kongrelerinde isyan etmiyorlar ki.
Peki.